Ben gitmek o zaman. Sen istemiyorum beni.
Sana dua okudum.
Bana dur. Neden?
Allah korusun diye.
Ne iş yapıyorsun? Hı?
Ben çavuşum.
Hı. Ne çavuşu? Aa, askersin.
Yok. Yol çavuşuyum.
Yol çavuşu.
Hani tren var ya.
Evet.
Onun bir de rayları vardı.
Aa, evet, sen lokomotifsin.
Ne?
Lokomotif misin?
Lokomotif.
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 Lokomotif. Sen iş yapıyor yolda?
Ben yolları kontrol ederim. Yolda bir problem oldu mu ona bakarım.
Hı.
Ben durdurdum mu tren durur.
Hı.
Ben kolumu böyle kaldırdığım zaman tren ileri geçir. Ben koymazsam tren geçemez. Ben hayatımda senin gibi güzel birini görmedim.